Bir önceki videoda neredeyse tüm global piyasaları konuşmuştuk. Bu hafta ise Türk lirası ve Borsa İstanbul özelindeki beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle dolar TL ile başlayalım. Geçtiğimiz yılın başında hazırladığım 2024 beklentilerim videosunda en çok şaşırılan ve tepki aldığım bölümü izleyelim. 2024 yılı bence kenardaki nakdinizi euro dolarda saklamak için ideal bir sene değil. Kurlarda ciddi bir atak beklemiyorum. Zaten uluslararası raporlara bakarsanız neredeyse tamamı TL tahvillerinin avantajlı bir konuma geleceğini söylüyor. Aslında dedikleri şey şu: euro dolar almaktan ya da tutmaktansa TL'den faiz sağlamak daha avantajlı olacak. Mevcut da benim öngörüm de bu yönde. Bazı zamanlarda nakdi euro ve dolarda bekletmek avantajlı oluyor. Ama o sene bu sene değil. Bu bölüme bu kadar şaşırılmasının sebebi ben bunları söylerken neredeyse tüm bilindik yayıncıların TL'de devalüasyon bekliyor olmasıydı. Bakın o zamanki tabloyu şöyle kısaca özetlemeye çalışacağım.
%18 bir kayıp demektir. %20. Bu ne demek? 5'in biri buharingen olacak. Önümüzdeki 2-3 ay içinde en çok, en çok. Yani buhar 18-20 servetinizin 5'te biri uzaya gidecek. Koruyabilenleri söylemiyorum. Koruyamayanları söylüyorum. Nakitte kalın, işte Türk yerli malı haftası yapalım falan diyenler yaktı milleti, yaktı. Cayır cayır yaktınız. Ha. Bir ay iki ay falan daha size 85-90 falan yanarsınız, yanarsınız. Çok kötü yanarsınız.
Bunlar sadece ilk aklıma gelenler. O sıralarda sanki biri tuşa basmış gibi herkes tek bir ağızdan devalüasyon demeye başladı. Hatta ben de herkes devalüasyon olacak diyor. Gerçekten döviz kurlarında yükseliş beklemiyor musun, emin misin diye sorulan fazlaca telefon aldım. Ve bu telefonlara ne cevap verdim biliyor musunuz? Değilim, emin değilim. Bu zamana kadar belki 1000 tane yatırım kararı aldım ve tek bir tanesinden bile emin olmadım. Bu 1000 kararın 1000'inde haklı çıksaydım dahi 1001. kararımda yine emin olmayacaktım. Finansal piyasalar kesinlikler üzerine hareket ettiğiniz bir yer değil. İhtimalleri lehinize çevirebildiğiniz ölçüde para kazandığınız bir yer. Bunu anlatma sebebim de aslında kimin haklı olduğunun bir öneminin olmadığı. Ben de yanılabilirdim ve gerçekten devalüasyonda olabilirdi. Önemli olan karşı tarafa yaptığınız tahminin altını dolduracak rasyonel sebepleri açıklayabilmek ve kişilere kendi kararlarını verebileceği özgür bir alan tanımak. Yanarsınız, bitersiniz, 2 hafta zamanınız var ya da işte zengin olacaksınız gibi insanların hırslarını ya da korkularını besleyen söylemlerin kimseye faydası yok. Bu tarz söylemler gelişmiş ülkelerde bundan 30-40 yıl önce işe yarıyordu. Üzücü olan bizde hala çalışıyor olması. Şimdi biz verilerimize geri dönelim.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2023 yılındaki yönetim değişikliğinin ardından 55 milyar doların üzerinde rezerv biriktirdi. Toplam döviz mevduatları ise Ağustos 2023'ten günümüze %34 seviyesinde azaldı. Yani TCMB bu dönemde reel kesime döviz sattırırken kendisi rezerv biriktirdi ve aynı zamanda TL'nin değer kaybını istediği ölçüde sınırlandırmayı başardı. Bu sayede Türkiye'nin döviz rezervi IMF'in kriterlerine göre yeterli seviyeye ulaştı. Diğer bir kabul gören görüş, bir ülkenin brüt rezervlerinin ülkenin en az 3 aylık ithalatını karşılaması gerektiği yönündedir ki Kasım 2024 verilerine göre Türkiye'de bu oran 5.3. Peki Merkez Bankası bunu nasıl başardı? Elbette yüksek faiz sayesinde. Yıl içi videolarda halkın bir kesiminin beğenmediği faiz oranlarını değerlendirebilmek adına şirketlerin döviz borçlanıp TL mevduatı yatırımı yaptığını söylemiştim. Buna carry trade deniyor ve inanın hesabı çok kolay. Örneğin dolar 10 TL olsun. Yıl sonu dolar beklentiniz de 12 TL. Mevcut TL faiz oranlarının %50 olduğunu varsayalım. Dolar faizi de %5 seviyesinde olsun. Böyle bir durumda ne yapmak mantıklı? Sermayemize de hesabı kolay olsun diye 100 dolar diyelim. İlk seçenek bu 100 doları doğrudan dolar mevduatına yatırmak. O zaman %5 dolar faizi elde edersiniz ve yıl sonunda 105 dolarınız olur. Diğer seçenek 100 doları TL'ye çevirirsiniz. 1000 TL'niz olur. TL mevduata yatırırsınız. Faizleri %50 kabul etmiştik. Yıl sonunda 1500 TL'niz olur. Bunu tekrar dolara çevirirsiniz. Yıl sonu dolar kuruna 12 demiştik. 1500 bölü 12 125 dolar. Sonuç olarak %25 oranında dolar geliri sağlamış oldunuz. İlk seçenekte 100 dolarınız 105 dolar oldu. İkinci seçenekte 100 dolarınız 125 dolar oldu. Carry trade sayesinde %5 faiz almak yerine %25 dolar faizi kazandınız. Geçtiğimiz yıl yaşanan tam olarak buydu. Yabancı kurumlar da yerli şirketler de bu hesabı yaptı. Carry trade'in mantıklı olduğunu düşündü ve dolar borçlanıp TL faiz geliri elde etti. Bakın ekrana 2024 yılında gelişmekte olan ülkelerin carry trade getirilerinin tablosunu ekliyorum. TL mevduatın nedenli cazip olduğunu sanırım bu tablo bile tek başına açıklıyor. Hala faizlerin azalmaması gerektiğini savunan, enflasyon lobisinin kazandığını söyleyenler var. Gerçekten 2025 yılında da %31 carry trade getirisi sunmalı mıyız? Hala pozitif bir getiriyi bir müddet daha sunmamız gerektiğine ben de inanıyorum. Ama bu oran %31 değil. En yakın rakibimiz %1 iken hiç değil. Her videoda her şeyi konuşmam haliyle imkansız ama sizlerle enflasyon raporlarını da beraber incelemiştik. Bu ülkenin artık problemi faiz oranlarının yetersiz kalması değil. Bilakis faizlerimiz yüksek. Enflasyon raporlarına bakın. Manşet enflasyonu yükselten kalemler neler? İşlenmemiş gıda enflasyonu düşmüyor. Kira enflasyonu düşmüyor. Bunları yüksek faizle ne kadar düşürebilirsiniz? Bir şey eleştirilecekse doğru noktalardan eleştirilmeli. Örneğin bu ülkenin tarım politikaları problemli. İşlenmemiş gıda enflasyonunu düşürecek şey yüksek faizler değil, akılcı tarım politikaları. İşlenmemiş gıda enflasyonunu düşürmek için faizleri yüksek tutmak, yanlışı yanlışla çözmeye çalışmak demek.
Her neyse, bu hafta konumuz bu da değil. O yüzden şimdi bu carry trade hesabını 2025 için yapalım. Dolar 35.4 TL seviyesinden yıla başladı. ABD doları faizi maksimum %4,5 seviyelerinde. Bir yıllık TL mevduattan da en kötü %40 seviyesinde kar elde edilebilir. Buradaki en büyük soru işareti yıl sonu dolar TL kaç olacak? Nokta atışı bir şey söylemek zor fakat dolar TL'nin 44-47 TL bandı aralığında bir kapanış yapmasını olası buluyorum. Şimdi az önceki hesabı tekrarlarsak dolar TL seneyi 47 TL'den kapatsa dahi ve yıllık %40 oranında bir TL faizi geliri sağlasanız dahi yine de dolar faizine kıyasla daha yüksek bir getiri elde edilecek. Yani carry trade'in 2025 yılında da çalışacağını düşünüyorum. Bu yüzden döviz rezervleri güçlenmiş ve enflasyonla mücadelede dolar TL'nin önemli olduğuna inanan bir ekonomi yönetimi varken faiz oranları nedeniyle carry trade de lehimize çalışırken euro, dolar gibi döviz kurlarında 2024 yılında olduğu gibi 2025 yılında da sert yükselişler beklemiyorum. Fakat faiz oranlarının azalmasına paralel olarak carry trade'in cazibesinin de azalacağı es geçilmemeli. Bir noktada carry trade'in ibresi TL lehinden dolar lehine değişir ya da ortada bir yerde sabitlenirse, ki olması gereken aslında bu, o zaman sıcak para TL mevduattan çıkar. Peki bu çıkan para nereye gider? Elbette bu sorunun cevabı o zamanki ekonomik duruma göre değişir. Fakat alternatifler belli. Ya carry trade açısından daha cazip olan başka bir ülkeye gider, ya dolara geri döner ya da yönünü Borsa İstanbul'a çevirir. O zaman şimdi gelin bu ihtimali hesaplayalım ve Borsa İstanbul'un durumunu açıklığa kavuşturalım. Az önce eleştireceksek doğru noktaları eleştirmeliyiz demiştim ya. Örneğin Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri yüksek teknoloji ihracatı yapamıyor olmamız. Bakın ekrana ülkelere göre yüksek teknoloji ihracatının toplam ihracata oranını getiriyorum. En sonda Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Türkiye var. Arjantin'in bile durumu bizden iyi. Şimdi de ekrana dünya ortalaması ile Türkiye'nin durumunu getiriyorum. Aradaki farkın büyüklüğüne bakar mısınız? Dünya ortalamasına bile ne kadar uzağız. Bizim problemimiz faizlerle alakalı değil. Beyin göçü veriyoruz. Yetersiz Ar-Ge yatırımımızı yapıyoruz. Rekabetçi bir eğitim sisteminden çok uzağız. Bu yüzden de yüksek teknoloji üretemiyoruz. Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi hasılaya oranında da dünya ortalamasının çok ama çok altındayız. Öte yandan kayıt dışı ekonominin gayri safi yurt içi hasılaya oranında zirvelerdeyiz. Bir de üstüne nüfusumuz yaşlanıyor. Artık genç nüfusuyla övünebilecek bir ülke değiliz. Ayrıca yüksek gelir statüsüne ulaşmadan yaşlanan bu nüfus bizim büyüme performansımızı olumsuz etkileyecek, sosyal güvenlik harcamalarının artmasına neden olacak. Bakın yapılan bir araştırma 2100'e kadar gelişmekte olan ülkeler arasında en büyük nüfus kaybını Türkiye'nin yaşayacağını söylüyor. Türkiye nüfusu %25 azalarak 65 milyona düşecek diyor.
Diğer bir örnek, işlenmemiş gıda enflasyonu neden düşmüyor? Çünkü son 20 yılda ülkedeki tarım alanında azalma var. Evet, bu azalma çok büyük boyutta görünmüyor. Ama esas problem verimlilik artmıyor. Son 20 yılda tahıl ve sebzelerin ağırlığı azalırken meyvelerin toplam ekili alan içindeki payı %12.9'dan %17.5'e yükseldi. Aslında sebze yetiştirmek daha karlı. Ama biz meyveyi tercih ediyoruz. Neden? Çünkü yetiştirmek daha kolay. Kırsal nüfus yaşlanıyor ve haliyle daha az karlı ama daha az emek isteyen ürünlere yöneliyor. Bunu tersine çevirecek, tarım verimliliğini arttıracak geniş ölçekli bir planımız var mı? Bildiğim kadarıyla yok. Ondan sonra faizler düşmesin çünkü manşet enflasyon yeterince azalmadı. Manşet peki neden yeterince azalmadı? Alt kıvrımlara bakıyor muyuz? Borsa İstanbul'un görünümüne geçersek, geçtiğimiz yıl bu zamanlarda hazırladığım 2024 beklentilerim videosunda Borsa İstanbul için negatif olduğumu söylemiştim. Borsada Son Tango isimli bir video paylaşmış ve Twitter'dan ya da yeni adıyla X'ten en az 6 ay yeni alım yapmayacağımı yazmış ve elimdeki hisse senetlerimi büyük oranda satmıştım. Düzenli takipçiler buraya kadar olan kısmı ve nedenlerimi detaylıca biliyorlar. Şimdi çok fazla detaya boğmadan sizlerle Borsa İstanbul'daki baz senaryomu paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle bütün olumsuzluklara, negatif tablolara rağmen Borsa İstanbul'un bir noktada güçlü bir yükseliş yapacağına inanıyorum. Neden mi? Çünkü bir, ucuzuz. Hem tarihsel ortalamalarımıza göre hem de diğer ülkelere göre oldukça ucuz fiyatlanan bir borsamız var. Evet, bu ucuzluğun belli başlı ve haklı gerekçeleri de var ama yine de hak ettiğimiz seviyenin de altında ucuzuz. Yabancı oranı bizim ölçeğimizdeki bir ülke için anormal düşük seviyede. Bu oranın artacağını düşünüyorum. Fakat bir zamanlar olduğu gibi %70'lere yakınsayacağını sanmıyorum. Çünkü yurt dışında Doğu Avrupa ve Türkiye'ye özel fonların büyük bir bölümü kapandı. Bu kapanmaların bir kısmı tercih, bir kısmı da yapısal nedenlerle oldu. Türkiye'ye yatırım yapan aktif fonlar ciddi ölçüde küçüldü ve büyüyecek gibi durmuyorlar. Öte yandan ülkemizde yatırım fonlarının yaygınlaşması ve bireysel emeklilik sistemi sayesinde halkın dolaylı olarak borsaya yatırımı arttı. Bu iki etken nedeniyle yabancı takas oranının eski seviyelere ulaşmasını beklemiyorum. Ama yine de yabancı ilgisinin bir noktada artması gerektiğine inanıyorum. Çünkü geçmiş Türkiye ile şu anki Türkiye arasında fark var. Önceki videolarımda yabancı yatırımın neden ülkemizi terk ettiğini anlattığım 2 dakikalık bir bölüm bulunuyor. Mevcut durumu anlamak için o zamanları hatırlamak faydalı olabilir. Sonrasında 2019 yılında adam laf dinlemiyor denilerek Murat Çetinkaya görevden alındı.
Bu sistemi değişince Merkez Bankası'nı görevden alma yetkisini de aldık.
Ve böylece önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyordu.
Bir yıl sonra Murat Uysal, 4 ay sonra da Naci Ağbal görevden alındı. ABD gibi gelişmiş ülkelerde Merkez Bankası başkanlarının ortalama görev süresi 7 yıl civarındayken biz 2,5 yılda 3 Merkez Bankası başkanı değiştirmiş olduk. En sonunda 2021 yılında gönlümüze göre bir başkan bulabildik. Şahap Kavcıoğlu. Böylece faiz sebep enflasyon sonuç süreci tam anlamıyla başlayabilmiş oldu. Bu dönemde ekonominin başında olan bakanları da kısaca hatırlayalım.
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız.
Duygularımla, hasretle selamlıyorum. Öncelikle
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor. Ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar, biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl?
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım.
İşte böyle bir dönemden geçtik. Bu süreçte CDS'imiz yani ülke risk primimiz 900'e kadar yükseldi ki Türkiye'nin ortalama CDS'leri 250 civarındaydı. Ülke notumuz yatırım yapılabilir seviyenin 6 kademe kadar altına geriledi. O zamanki döneme göre şu an ülke ekonomisi çok daha rasyonel bir zeminde hareket ediyor. Kredi notlarımız ardı ardına yükseldi. CDS'lerimiz hızla azaldı. Döviz rezervlerimiz güçlendi. Enflasyonda en azından azalma eğilimi görüyoruz. Merkezi hükümet borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı gelişmekte olan ülkelerde %68 seviyesindeyken Türkiye'de %21. Yani ülkemizin borç metrikleri benzerlerine kıyasla oldukça düşük seviyeye ulaştı. O zaman haklı olarak yabancı oranında da bir artış olması gerekiyor. Peki 2024 yılında yabancı oranında bir artış gördük mü? Görmedik. 2024 yılı tamamında yabancılar bırakın alım yapmayı net 2,7 milyar dolarlık hisse senedi sattılar. Bakın ülke CDS'leri ile borsa performansımızın son dönemde paralellik göstermediği görülüyor. CDS'ler gerilerken FK oranlarımız buna eşlik etmiyor. Bunun başlıca nedenlerinden biri az önce anlattığım carry trade. Bu yerli yatırımcı için de geçerli. Geçtiğimiz yıl hazırladığım bir videoda bu konuda aracı kurumları eleştirmiştim. %50 politika faizinin olduğu bir ortamda 12 aylık getiri beklentileri %40 olan hisselere al önerisi vermemeleri gerektiğini söylemiştim. Risk olmadan minimum %50 kazanma şansımız varken %40 getiri için risk alarak hisse senedi almamız yönünde görüş bildirdiler. Geçtiğimiz yıl bu faiz hesabı konusunda ufak bir uyarı da yapmıştım.
Türk halkı risk olmadan yılda %53 kazanma şansına sahip ki bu oran %60'ların üzerine çıkabiliyor. Bu şartlarda yatırımcının faiz yerine borsayı tercih etmesi için istisnasız bir şekilde her hafta borsada %1'in üzerinde kazanacağına inanması lazım. Hatta bu bile yetmez çünkü borsada belli bir risk alınıyor. Bu riske karşılık daha yüksek bir getiri potansiyeline ikna olunması gerekir. O yüzden bir yıl sonra borsada %80'in üzerinde bir getiri beklemeyen birinin parasını borsada tutacağını sanmıyorum. Ayrıca tutmamalı da. Risksiz bir şekilde %60 getiri sağlayabileceğiniz bir ortamda %80'in altında getiri potansiyeli öngörüyorsanız riskli varlıklara yönelmemelisiniz. Tüm bunları anlatma sebebim 2025'i daha iyi anlayabilmemiz içindi. Bu seneye de yüksek faizle ve cazip faiz getirileriyle giriyoruz. Fakat faizlerin cazibesi yıl içinde giderek azalacak. Diğer bir farklılaşma enflasyon muhasebesi. Geçtiğimiz yıl Borsa İstanbul 100 endeksinde en çok yükselen 10 hissenin 6'sı enflasyon muhasebesi uygulanmayan şirketlerdi. Değer kaybında ilk 10 sırada yer alan şirketlerin tamamı ise enflasyon muhasebesiyle bilanço açıklayanlardı. 2025 yılında enflasyon muhasebesi devam edecek. Fakat artık bir yıl dolacağı için ve geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle kıyaslama yaparken iki enflasyon muhasebesi uygulanan bilançoyu karşılaştırabileceğimizden dolayı 2025 bilanço analizleri açısından 2024'e göre daha anlaşılabilir olacak. İşin özü aslında bu bahsettiğim carry trade bu denli avantajlı olduğu sürece yabancı yatırımcı borsamıza istediğimiz ölçüde gelmez. Aynı zamanda borsa yerli yatırımcı için de cazip bir seçenek olmaz. Risksiz faiz getirisiyle borsada beklenen getiri arasında alınan risk ölçüsünde cazip bir potansiyel getiri farkı olması gerekiyor ki borsamız hem yerli hem yabancı yatırımcı açısından cazip bir hale gelsin. Borsa İstanbul özelinde en iyimser hesaplamalar dahi yıl sonu kapanışının 15.000 seviyesinde olacağını söylüyor. Mevcut faiz oranları düşünüldüğünde cazip bir getiri farkı sunuyor mu? Sunmuyor. O yüzden maalesef 2025'in ilk yarısında da Borsa İstanbul için pozitif değilim. Öte yandan en kötüsü geride kaldı mı? Muhtemelen kaldı. Enflasyonla mücadele zorlu bir patika ve biz en zor bölümü geçtik gibi görünüyor. Kasım ayında 245 doları gören Borsa İstanbul 100 endeksi 290 dolara kadar yükseldi. Kısa sürede dolar bazında %18'lik bir yükseliş yaşadı. İşte bu yükseliş en kötünün geride kalmasının fiyatlanmasıydı. Şimdi bizi muhtemelen bir konsolidasyon dönemi bekliyor. Yani zikzaklı yatay bir piyasa diyebilirim. Fakat tekrardan 245 doları görme ihtimalimizi şu etapta zayıf buluyorum. Muhtemelen 2025'in ikinci yarısında bir noktada faiz indirimleriyle beraber carry trade hesabının cazibesini kaybedeceğini düşünüyorum.
İşte o noktada kurlarda ani yükselişler yaşanmayacağı konusunda hem yerli hem yabancı yatırımcı ikna edebilirsek mevcut şirket değerlemelerinin de etkisiyle borsada güçlü bir yükseliş trendi başlayabilir. Burada özellikle yerli yatırımcı açısından diğer bir önemli etken de seçimlerin tarihi olacaktır. 2025 yılında bir seçim olacağını sanmıyorum. Öyle olsaydı hazırlıklar şimdiden başlar ve bugün yapılanlar yapılmazdı. En basiti asgari ücret zammı bu seviyede olmazdı. Peki seçimler yerli yatırımcı için neden önemli? Çünkü seçimlerden önceki 9 ay içerisinde olacakları şimdiden söyleyebilirim. Faizler hızla azalacak. Parasal genişleme yapılacak. Halkın ucuz krediye erişimi kolaylaştırılacak. Bu sıralar biriktirilen rezervlerin gücü kullanılarak döviz kurları baskılanacak. Suni bir refah ortamı hazırlanacak. Ve bu suni refah ortamından en çok faydalanacaklardan biri yine Borsa İstanbul olacak. Özetlersem Borsa İstanbul'da güçlü bir yükseliş trendinin başlayacağına inanıyor ama bunun 2025'in ilk yarısında gerçekleşme ihtimalini oldukça zayıf buluyorum. Elbette bu dönemde sektörel ayrışmaları 2024'te olduğu gibi bolca göreceğiz. Aslında bu hafta sektörleri, hatta bazı şirketleri de tek tek konuşmak istiyordum ama o konulara da girersem videonun süresi en az bir bu kadar daha uzayacak gibi görünüyor. O yüzden bir sonraki videoda daha geniş bir zaman aralığında Borsa İstanbul'daki sektörel beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. Bu hafta Türk lirasının durumunu ve Borsa İstanbul hakkındaki genel düşüncelerimi paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Daha çok insana ulaşmam adına beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.